Savunacaksak hani bizler cidden bunları savunan insanlar da e, zor duruma düşmüyor mu böyle <laughs> görüntüler yaşandığında?
İçişleri Bakanı falan bir şey demedim.
Siz zor duruma düşmüyor musunuz?
İçişleri Bakanı bir şey demedim bu arada.
Yani yeni bir olay hali hazırda, ben dediyse de duymadım. Fakat hani hoş bir görüntü değil. İçeride başka konuşma. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü de eminim çok üzen ve onu da zor durumda e, bırakan bir şey. Yani siz kalkıp içeride ileri demokrasiden bahsedeceksiniz.
Üzüldüyse çıkıp çıkıp konuşsun o da. Yani üzüldüyse söylesin canım yani.
Yani o an haberi bile olmamıştır. Ya bu iş yani e, işgüzarlık e, şeyi oluyor genellikle. Yani işgüzarların koyduğu tavır ve iradeden kaynaklanıyor.
Olabilir efendim. O zaman onlara da biraz soruşturma falan açsınlar.
Yani ben mesela çok eleştirmiştim ve kızmıştım. Hani benzeri bir olay Dünya Kupası basketbol da oldu sanırım o e, ruhalamalar oldu.
Doğru. Hı.
Tam, tam referandum sonuçlarının açıklandığı gün e, insanların hani kalkıp yani o önemli etkinliği Türkiye'ye getiren kişileri yuhlaması, onları karalayan ifadeler kullanarak protesto etmeleri demokratik olmakla birlikte şık bulmamıştım. Fakat o kişilerin gözaltına alınması söz konusu olmuş daha sonra.
Nihal Hanım, Nihal Hanım. Şöyle bir şey var.
Mesela bu da aynı derecede can sıkıcı bir tavır.
Tamam Nihal Hanım, şöyle bir şey var. Dünyadaki her maçta, spor olayında seyirciler o stadyumun bulunduğu yere bir siyasi, bir devlet lideri gelse onu yuhalıyorlar. Bu bir neredeyse otomatik tepki bir şey. Eğlencenin bir parçası gibi. Buna çok hakikaten bu var yani.
Hı hı.
Ben Amerika'da da çok gördüm. Gördüm. Yani Avrupa ülkelerinde de gördüm. Hiç
Peki onlar kameralardan tespit edilip tutuklanıyor mu, gözaltına alınıyor mu?
hayır. İşte bizim farkımız burada, ona geleceğim işte yani.
Benim az önce, hayır benim az önce eleştirdiğim şey o zaten.
E biliyorum ne olduğunu, ben de kendi fikrimi söylüyorum işte. Yani bu Türkiye'de görüntü göründüğü gibi demokrasi olmadığının bir kanıtı da var diye söylüyoruz ama yoktur. Yani diyoruz ki biz sanıldı, değişecek bu şeyler. Sanıyoruz dedik ya, böyle bir şey de kullandık demin. Ama bunların hepsi sanılgıdan ibaret. Öyle bir şey yok. Yani Türkiye'de bir şey değişmedi. Lafta bir takım şeyler söylüyor. Demokratikleştik. Bak anayasa bilmem ne yapacak, bilmem ne referandum yaptık. Türkiye'de temel prensipler aynı. Temel prensipler aynı olmasa üniversite gençliğinde böyle dokunamaz polis. Dokunamaz yani.
Ya hayır, yani siz de vur deyince <laughs> öldürüyorsunuz gibi bir his.
Ama ben böyle düşünüyorum, ne yapayım?
Yani ben e, değişime ayak uydurma, ben bir değişim olduğunu e, düşünüyorum. Fakat değişime ayak uydurma, hayır en basitinde hayır yani özel televizyonlarda bu kadar haber kanallarında toplumu ilgilendiren, kamuoyunu enterese eden meselelerin bu kadar uzun uzun detay tartışılması bile, insanların eskisine oranla yapacakları seçim konusunda bu kadar çok bilgi, malumat, bilgi demeyelim hadi, malumat sahibi olmalarının sağlanması dahi bir değişim göstergesi.
Var bir yerde, lafta var, bir yerde soyut bir yerde değişim var.
Ama değişime ayak uydurma konusunda kurumsal olarak bir hevessizlik veya bazı alışkanlıklarını değiştirmeme veya onlarda diretme gibi hoş olmayan tavırlar görüyorum. Ve bunların da bizim ifade etmelerimiz sonucunda inşallah ilgili yerlere ulaşır.
Değişti yani.
ve e, bu konularda hassasiyet uyanır diye düşünmek durumundayız gibi geliyor bana.
Hassas olmak için sadece bizim söylememizi bekliyorsa devlet büyüklerimiz zaten olmayacaktı bu. O görmüyorlar mı yani nasıl sistemin ak aksak çalıştığı, kör topal gittiğini? Yani madem düzeltecekler, ellerinde güç varken şu şu güvenlik güçlerinin halka karşı davranışlarına bir çeki düzen verdiler. Nasıl askerlere verdiler?
Verdiler epey ama. Yani eskiden trafik,
Askerlere verdi. Askerlere verdiler. Orada ideolojik bir şey var. O yüzden.
hayır polis de zaman içinde aslına bakarsanız bir değişim serdetti. Yani eskiden trafik polislerinin araba çevirdiğinde durduğundaki uygulamalarını hatırlayın ya da bir yerde bir soru sorduğunuzda e, veya soru soramayacağınız kadar ürktüğünüz, korktuğunuz görevlilerken şimdi o kadar korkutucu ve tehditkar olmadıklarını düşünüyorum.
Hı.
Ama herhangi bir çıkışta, herhangi bir eylem söz konusu olduğunda, bir pankart, bir slogan suya geldiğinde sözünü, sözünü ettiğiniz o geçmişin heyulası, yani bunlar zaten üniversiteden çıkar, devrimci, eyvah, düşünen gençlik. Yani düşünüyor, <laughs> düşünüyor o halde yarın işte maraza çıkarır, dağa çıkar, korkusu ya bu bagaj,
Ama var mı psikoloji? Yani bunu o zaman dediğiniz gibi psikoloğa gitsinler.
bu bagaj hoş bir bagaj değil.
Psikoloğa gitsinler o zaman. Yani.
Artık ne olacaksa yani hakeza şey de belki bu yine minvalde işlenmeli, üniversite, özgürlük, polis demişken e, yine yine YÖK'ten <laughs> bir şey gitmiş genelge.
Devleti psikanalize alalım. Ne diyormuş orada? Kötü bir şey olacağı eminim.
Güvenli güven güvenli olmayan ortamda özgür düşün güvenli olmayan ortamda özgür düşünce çıkmayacağı belirtilerek alınması gereken tedbirlerden bahsedilmiş ve biri de